Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Exite ve bugün ESA serisinin 3. videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda neler olduğunu hatırlayacak olursak, iki maçın ikisini de kazandığımız bir haftayı geride bırakmıştık ve ligdeki durumumuzu 3 win 1 lose'a getirmeyi başarmıştık. Ancak bu hafta işlerimiz o kadar kolay olmayacaktı. Çünkü bu haftaki iki rakibimizden de elo olarak oldukça gerideydik ve dürüst olmak gerekirse iki maçın da favorisi değildik. Ancak elimizden geleni yapacaktık. İlk rakibimiz Rus takımı Navate'ti ve map Dust 2 seçildi. Bıçak round'u kazanıp CT başladık ve zor karşılaşmada avantajı ele geçirmek için pistol round'u kazanmamız çok önemliydi. Maalesef bunu başaramadık ve maça 2-0 geride başladık. Ama kendimize gelmemiz gecikmedi.
Hızlı.
Hızlı be.
Ambulans, ambulans, ambulans.
Geldik geldik geldim geldim geldim.
Körüm, hala körüm.
Nice oğlum.
Nice.
Nice.
Nice
Bravo,
Helal lan sana.
oğlum.
bravo, bravo.
Bir daha
Dayan abi dayan.
Flash atsana site üstüne.
Bekliyoruz oğlum.
Flash var mı?
Yok flash'ım yok. Flash'ım yok. Çıkalım yine.
Beyler acele etmemize gerek var mı?
Biri low.
Var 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 var. Girin
Var var.
Koş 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 koş.
fight at.
Atla atla.
Biri kar.
Biri low. Tam low öldü.
1v1. Bomba karda.
Duydu beni galiba ya.
Duymadık. Yakındakine vurdum. Nice
Nice.
Nice.
lan.
M4 var abi her yerde. Short geldi.
Short'un arkasından geleceğim.
Nice.
İki short, bir tane daha short.
Nice.
Bir tane daha.
Nice.
Nice Ömer.
Biri long.
Arkalarındayım short'un.
Atay koş.
%100 info.
Short yok, short yok.
Sıkıntı yok. AP last. Şu C4 bize buradan.
Kar, kar, kar. İkisi de long, ikisi de long.
Karda, karda.
Karda bir can.
Ölme Ömer.
Ömer flash'ım var.
Ölme abi,
Sıkıntı yok.
B1
Sıkıntı yok.
ölme, ölme, ölme.
B1.
C4 bize.
Kaç kaç, 15 saniye.
Gitti.
Bas.
Ve yine biraz teknik sıkıntılar yaşasak da
Nice oğlum.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam devam. Sıkıntı yok.
Let's go oğlum.
Sıkıntı yok.
Ne oldu lan?
Devam devam, ölmedi ölmedi.
Ne oluyor lan?
Ping mi girdi?
Pink girdi ya, pink girdi.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu oğlum?
Uzaylılar mı geldi? Uzaylılar mı geldi? Ne oluyor oğlum?
Pink girdi, pink girdi.
Ne oldu?
Ben de vuramadım ya.
Atay, oyunun normal mi şu an?
Şu an normal. <laughs> Demin ne oldu anlamadım.
Abi olur olur normal. Ben adamları bir sanıp bir kutuya çıktım yanlışlıkla.
<laughs>
Yani
Oğlum ben de vuramadım ya.
Tek sandım adamı.
Aykut gördün mü beni?
Bir pause alsana, bir pause alsana.
Enes.
3 roundluk bir seri yakalayıp öne geçmeyi başardık. Ancak rakibimiz de bizden geri kalmamakta kararlıydı.
Sol. Abi bakıyor.
Oğlum sen nereye gittin lan?
NT.
Nice lan.
Lower var.
öldü burada daha var. AP bakıyor.
1 EP. Tünel 1 EP. Upper.
Short saldım bro.
Ben yürüyorum long'tan da. B oynuyorlar. Bekliyor bu da long'ta.
Bir şey görmedim ha.
Hep info alacağım.
Üçte.
Gelmiş adam.
Oğlum gelmiş lan. Save'le onu.
Adam bana bakıyor kanka.
Ve cevap olarak 4 roundluk bir seri yakaladılar.
Vuramadım. Short.
Öldü. Bir tane daha, bir tane daha. Kaçtım longa doğru.
Ben neyim?
Tam chill chill.
Tamam, long olabilir.
Oynuyor 2. Heavy 2.
4 ve 3 beyler, sakin aynen.
Görmedim long.
Evren mid dikkat.
Geçiyor.
Geçti biri side'e, side'e geçti.
Gel dönek direkt en arkaya.
Catwalk.
Nereye döneceğiz oğlum?
Nice.
Sen daha site'da kanka last.
1v1.
Nice.
Nice oğlum.
Nice.
Let's go.
Hank.
Burada bu seriyi bozmayı başarsak da kalan iki roundda da rakip hata yapmadı ve ilk yarıyı 8-4 önde bitirmeyi başardılar. İstediğimiz skor değildi ancak hala pistol round'u kazanıp maçın içine geri girebilirdik.
Side'e doğru da atacağım bir tane.
3 3
Dayanın azıcık.
3 3 3.
3 3.
Tamam dönelim.
Atala yürü.
Döndüm hemen. Hemen döndüm.
Bir tane
Öldü
Bir tane daha var.
daha var.
jet.
Ben de döndüm.
Döndüm B'ye.
Döndüm ben de.
Jet atladı.
Döndüm B'ye. B'ye döndüm.
Tamam.
Tamam, Ebrar'la dönüyor.
Lower adam.
Biri B lower. Ya öl!
Ya.
Mid.
Bir can kanka, bir can. Yakın olması lazım. Solda
Kanka mid.
Gel puşak.
olabilir.
Mid bekliyor, sıkıyor hala.
Sağda.
Abi kafayı sıyıracağım ya.
Biri A'da, diğeri şeyde miydi?
Middeydi.
Nice oğlum.
Nice. Diğeri A'da.
Son... Yok lan, beni vurandı.
A'da mı? B'de değil mi ya?
Bilmiyoruz bilmiyoruz bro.
Middeydi, beni vurandı. B'dir.
B'de biri zıpladı çünkü.
Tamam pardon pardon.
B'dedir kanka, B'dedir.
Sen A dedin diye ben A dedim de pardon, yanlış anlamışım.
Focus o focus. Aldın. Hayır.
Kaç can bu adam? Kaç can ya?
Ama ne yazık ki rakibimizin ilk yarıda kurduğu üstünlük ikinci yarıda da kaybolacak gibi gözükmüyordu.
CT var. Kapı, window, window, window. M4 window.
Girin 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 beyler.
M4 ve pull.
Girin beyler.
Ya, Allah aşkına.
Girdim sayda.
Ölmüyor çocuk.
Hayır hayır hayır, bekle.
Ses verdik galiba.
Tam sıkıntı yok.
Öldü, gel şimdi.
Nice la koş.
Gel.
Biri daha olabilir B'de.
Şeyde
Box box.
Short'a molly attı.
Beraber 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 beyler.
beraber.
CT vurdu beni ya.
CT geldi.
Diyorum şimdi.
CT smoke çıktı.
Ya biri daha var long'da, biri daha var.
CT öldü. CT öldü.
Görüm.
Long AP hala.
Kurdum.
İki long, iki long.
Öldü long AP.
Tam daha.
CT 1'e.
Bir tane daha long var. Biri long'da beyler.
Long time off.
CT 1'e. Enti.
Ve hızlıca maç puanına geldiler.
Görmüyorum bir şey.
Flashback gelir.
CT bir tane.
Mid düştü.
Side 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 bir CT bir side side AP galiba, öldü mü?
Yok.
Side AP CT var bir de.
Ben mid'i düşürdüm. Long'dan geliyorum yanınıza.
2.
Öldü.
Körüm, full körüm, full körüm.
Bir tane daha side var. Bir tane daha side var.
Öldü öldü. İki site öldü.
GDF.
İki site öldü.
Short'u bir smoke'ladım.
Nereden vurdu?
City city.
Ben long tarafındayım.
Kötü kurdum ha ona göre.
Köke.
CT bakıyorum.
4.
CT gelebilir.
CT bende, CT bende.
Short geçe bakıyorum. İkisi de galiba short. Öldü short.
Bu da orada.
O da orada. Pikle bende, pikle bende.
Fightlama.
Bravo lan.
Nice.
AP var arkanda.
Hadi beyler hareket biraz. Hadi hareket, let's go.
Burada ilk T-side roundumuzu kazanmayı başardık.
Base'de.
Respawn.
Neredeydi?
Titanic.
Lower var.
Diğeri de lower dönmüş.
Oynuyor.
NT, kiti. Kiti var galiba.
İki var GG.
Yapacak bir şey yok abi.
Abi bilmiyorum ya.
Ezildiğimiz maçlar da olacak. İyi oynamadık. Hak ettik yani.
Ancak her şey için biraz geç olmuştu ve haftanın ilk maçında maalesef 13-5 gibi ezici bir skorla karşılaşmış olduk. Zor bir maç olacağını bekliyorduk ancak bu kadar tek taraflı bitmesi beklediğimiz bir şey değildi ve maçın içine hiçbir zaman giremeyip hiçbirimiz iyi oynamamıştık. Bu yüzden de yenilmeyi hak etmiştik. Ancak hafta daha bitmemişti ve bu yenilgiyi kabullenip bir sonraki maçı daha iyi geçirmemiz şarttı. Haftanın ikinci maçında Alman takımı NT Tra ile karşılaşacaktık ve bu takım geçen sezon Main Ligi'nde oynayıp oradan Intermediate düşen bir takımdı. Bu yüzden ilk rakibimizden daha zor bir maç olacaktı. Map de Overpass seçildi. Bir kez daha bıçak round'u kazandık ve CT başlamayı seçtik.
Hadi beyler. Let's
Evet, info verirsin bana.
Hadi beyler, let's go.
Ya ben buradayım, oynamıyorum.
Okay, ben de geldim.
Evet.
Aynen.
Geldi.
Nice.
Nice.
2 geçti, 2 geçti side, 2
Dayanın dayanın dayanın.
Nice.
geçti side.
Site biri var, site biri var.
3 3 3 3.
Bir truck'ta truck var. Truck yaşıyor. Öldü.
Pistol.
Nice oğlum.
Pistolü aldık.
Go beyler. Adamsınız oğlum.
Pistolü aldık.
Arda
Bu kez sonunda pistol round'u kazanmayı başarıp maça 2-0 önde başlayan taraf biz olduk.
Uçtu bir banka.
Nice oğlum.
Truck bakacağım.
Bence long'da.
Long dikkat kanka.
Ama bilmiyorum.
M4'lüyü vurdum bu arada.
Kitiniz var site içinde.
sağında olabilir hata.
CT aynen. Merdivende.
Nerede?
Banktan geliyor.
Nice oğlum.
Nice oğlum. Kit var arkamda.
Maalesef bunu ilk gun round'unda devam ettiremedik ve rakibimiz hızlanmamıza izin vermedi.
Atamadı.
Ya tamam, atamadı atamadı atamadı, sıkıntı yok.
Kırdım kanka.
Kanka pop flash'ı atacağım, hazır olsanıza.
Flash bekletiyorum. Biz short oynayamadık.
Hazırım. Hazırım.
Attım beyler flash'ı.
Var, short var.
Kör ha.
Kapı yok yok.
Gör.
Evet.
Nice.
Bir short.
Nice.
Nice oğlum.
3 ve 2.
Info yok. 3 ve
Monster
Mid almış galiba.
2.
yürüyebilir.
Monster dikkat. Monster dikkat.
Aynen.
Mide bak.
Mid çıkan falan vardı.
Cross'um ben Monster'a.
Aynen. İstiyorsanız 3 kişi CT'den A'ya dönebilirsiniz.
Kötü yaktı. Yürüdüm.
Banka dikkat edin.
Bankaya bakıyorum ben.
Banka olabilir.
2 molly geldi.
İkisi de burada galiba. İkisi de molly attı.
Tamam, bankaya cross'um.
Yürüyorum ben bankaya.
Sen de.
Yakın.
Bankada biri.
Arkandayım. Şey geldi.
Nice oğlum.
3 ve 1.
Nice.
Banka.
3 ve 1 sakin.
Beraber.
Nice be.
Nice oğlum.
Helal kankası.
Let's go. Bravo size.
Bravo boys.
Ancak bir kez daha pistollerimizle cevap vermiş olduk ve serimize başladık.
Short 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 çıktı.
Var var var.
Short'ta
Dön dön abi.
Nice Enes. Nice beyler. Dayanın dayanın.
Monster çıktı.
Ses ses.
Killer da biri.
Nice.
Helal.
Monster öldü.
Nice. Bekliyorum seni.
Unknown diğeri.
Gelsene bana yavaş yavaş.
Smoke attım. Kitin var mı?
Var var.
Var.
Ömer'de var. Ömer'de kit var.
Sen çözsene. Monster'da.
Monster.
Nice
Çözsene.
Helal çok iyi.
Mehmet.
Çöz çöz. Kit yok bende.
Bravo.
Bakma bana ya.
Long var.
Bakıyorum.
Bir tane daha long var.
Bakıyorum.
Monster. B B X de B X de B X de B.
Öldü.
Yok, biri burada, biri
Ha değil
Hayır bir.
burada.
değil, biri önünüzde pardon.
Biri bende. Beklesenize vuracağım. Çok iyi yer aldım.
Mehmet sen ses versene.
Bende derken?
Sen aşağı dönüyormuş gibi ses ver.
Nice.
Nice.
Helal last B'deki.
Last B'deki
City gelir, City gelir.
C4 sizde. C4 long'da.
kanka, last B'de.
Ayak yedi. Bankayı aldım.
Molly attım.
Çöpü al. Bankayı aldım. Çöpü al. Bir can.
Çöp molly kötü.
Nice.
Nice beyler. Bravo size.
Nice lan.
Pistolü yapıyorlar galiba.
Tamam.
Pistol. Evet, koştu koştu. Hepsi önümde, hepsi önümde.
Döndüm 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 döndüm.
Geldim.
Helal.
Pit gap beyler.
Ben de döndüm.
Çöp gap.
Long'dayım beyler, dayanın.
Ben de CT geliyorum. Ben de CT geliyorum.
Truck biri.
Üçü de site'da. Üçü de site'da.
Biri truck'ta.
Nice.
Flash'ım var. Bir tane site'a
Long yapmayın
Truck var mı hala?
flash attım. Site'a flash attım.
beyler, dayanın. Ölmeyin please.
Çöpte biri.
Long'dayım ben. Aldı aldı.
Çöpte biri.
Güzel molly.
Benleyim Mehmet.
Dibimde olabilir şu an. Dibimde olabilir.
Ben B'yi tuttum. Arka, arka bende.
Öldüm ben.
Yakın öldü. C4 bende beyler, bana oynuyor.
Info.
Nice
Öldü bu da.
Nice.
Enes.
Sonucun infosu.
Ömer yürü biraz side'a doğru. Koşu koşu yürü bro.
Bir reload atacağım. O
Orada
Trakta.
Site'da sağda.
açıkta açıkta Ömer senin önüne.
Banka çıkışı.
Banka koştu.
Bankada adam. 50 can.
Banka girdi.
Bir can, bir can.
Enes geri gelebiliyorsan süper olur.
Nice Enes.
Nice.
Bravo sana oğlum.
AP'yi alabilirsin.
Aferin sana.
AP'yi alabilirsin.
aldım aldım aldım.
Helal. Vuruyor.
Kuruyor biri.
Vuruyor bile. Koş Ömer koş.
Short'ta.
Çok.
Biri short, biri plant.
Nice. Last side.
Site.
Su.
Chill. Ah
Ah lan.
Ah.
be.
Tamam.
4 roundluk serimizin ardından rakip burada bize dur demeyi başardı ve maçın içine geri girdiler.
Yok.
Oo geliyor.
Enti enti.
Bitti.
Bölüm sonu canavarı.
Kalan son 2 roundda paylaşmamızla beraber ilk yarıyı 7-5 önde kapatmayı başardık. Önde bitirmiş olsak bile istediğimiz kadar önde bitirememiştik. Bu yüzden bir kez daha pistol round'u kazanmamız lazımdı.
Yok mu?
Ömer sende C4.
Kon geldi, kon geldi, kon geldi.
Kurdum.
Short kalabalık.
Short yakın.
ABC, ABC hala.
ABC öleceğim ABC'ye.
Monster.
Monster biri.
Nice.
Short 2.
Hepsi öldü.
Short 2 sağlı sollu.
İki short.
Çıkıyor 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 çıkıyor.
Monster çıktı, Monster çıktı.
Teksin kanka.
Enti.
NT.
Ancak maalesef bu kez bunu başaramadık.
Sağda ve side, sağda ilk ok.
2 2. Oğlum.
Monster şey dikkat et, kona dikkat et belki gelir.
Biliyorum biliyorum.
Long var.
NT.
NT.
NT bro.
Ve rakibin yine ilk gun round'u kazanmasıyla beraber 9-7 geriye düştük.
Banka AP.
İki kanka, iki çöp var, iki çöp var.
NT.
Ama şimdi kendine gelme sırası bizdeydi.
AWP çöp.
Tamam yürüyelim be, yürüyelim
B girelim, B girelim.
Çöp AWP.
be.
Öldü.
Helal.
Belki long'tur, dikkat et.
Nice.
Hı hı.
Yürüyelim B'ye, yürüyelim B'ye beraber.
Su, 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 su.
Rampa, rampa, rampa. Rampa.
Helal.
Nice.
Nice.
Başka var mı?
Bilmiyorum.
Sanmıyorum.
Aa, benden adam şu trash'ten.
Aldınız.
Ne yapalım?
Kanka Heaven'a bakıyorum.
Nice. Nice Mehmet.
Nice.
Helal lan Ömer.
Bravo sana kanka. Eline sağlık.
Eyvallah.
Bravo Ömer. Bravo Mehmet. Elinize sağlık beyler.
Eyvallah abi.
Banka çıktı.
Nice oğlum.
Öldü.
AP last.
Nice oğlum.
Çöpe bakıyorum. Yok mu çöp?
Arka boş.
Yok.
Görmedim. O da, o da, o
Banka.
Banka.
da. Bankada.
Tamam buradayım. Chill.
Yürüdü yürüdü site'da.
Nice
Nice be.
Nice.
Mehmet.
Bravo.
Bravo.
Bravo Enes.
Smoke kırıyorum kanka. Kırdım bir smoke.
Ben attım ya.
Nice
Öldü biri.
Nice.
Mehmet. Nice Mehmet.
Çöpe bakıyorum. Banka dikkat.
Çöpü yakacağım.
Biri
Konu aldım beyler ben.
Geliyorum. CT geldi.
%100 Heaven'dan aşağı atladı.
CT geldi.
Diğeri unknown.
Sakin beyler, 4 v 8 sakin.
Çöpü tam göremiyorum.
Bravo Mehmet.
Çöpe bak.
Konu aldım ben beyler.
On gelir mi?
Çöpe bak.
Kon bende, kon bende.
Gelemez gelemez gelemez.
Kurarlar lan.
Ben site yürür mü şu an?
Ben longa bakıyorum.
Site yürür yürür.
Atın.
Truck, truck, truck. Arkalarındayım, bekle.
Nice oğlum.
Öldü o.
Arkasındayım hala.
Bankaya bakıyorum.
Vurun ya.
Sayda bir flash atıyorum. At.
Amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun?
Ve bir kez daha 3 roundluk bir seri yakaladıktan sonra maçta tekrardan öne geçmiştik ve ardından farkı da açmaya başladık. Ama tam güzel bir ivme yakalamışken rakibimiz bir kez daha henüz pes etmediklerini bize hatırlatmış oldu.
Hepsi geçti mi?
Heaven'a dikkat, smoke bitecek Ömer.
Hı hı. Aha short.
De. Bir short, bir bridge.
Short'ta.
Ah be.
NT NT.
Ve maç tekrardan eşitlenmişti. Üstelik ekonomimizi de kırmayı başarmışlardı ve bu yüzden maç puanına ulaşan ilk takım rakibimiz olmuştu. Ancak bu roundu kazanıp maçı uzatmaya taşıyabilirsek bunların hiçbirinin önemi kalmayacaktı.
Evet, smoke açılıyor.
Atsana kanka. Atsana aynen.
Attım.
Dediler smoke.
Çıkacağız mı smoke'tan?
Evet.
Flash pick yaptılar bu arada.
Attım ben Molly'yi. Molly'yi.
At.
Hı hı.
Flash 1. Flash 2.
Böyle. Körüm.
Pillar. Bir can. Pillar bir can beyler. Pillar bir can.
Side'da.
Öldü.
Su 2, bir tane daha, bir tane daha.
Ulan.
AP
Öldü.
AP.
bakıyor bir de bir yerden. Galiba ABC.
AP City'de.
Ya
CT göstermiyor.
Sağda da olabilir.
ABC, ABC, ABC.
Short.
Yapma ya.
Bir ara Heaven ve CT. Heaven CT.
Teksin. Teksin.
Teksin kanka.
Ne oldu lan?
Biliyor seni.
Burada AWP'ydi sağda. Evet.
NT.
Oğlum ne oldu lan öyle? 4 kişi değil miydik site'da?
Bombayı öldüm ben.
Ancak bunu başaramadık. Gerçekten çok çekişmeli ve yakın geçen bir maçın sonunda maalesef haftanın ikinci maçında da galibiyet görememiştik. Ve böylece ligdeki rekorumuz da 3 win 3 lose olmuştu. Ancak yenilmiş olsak bile bizden çok daha güçlü olan rakibimize karşı iyi bir performans göstermemiz tekrardan kendimize geldiğimizin habercisiydi. Ve önümüzdeki iki maçta bu haftayı telafi etmekte kararlıyız. İzlediğiniz için teşekkürler ve haftaya görüşmek üzere.